Herkese merhabalar, oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün House Flipper'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Bir önceki bölümde evimizi aldık. Bungalov evdi. Duvarları yıktık ki açık mutfak yapalım diye. Güzel bir döşeme sonrasında evimizi 10.000 dolar karla sattık. Şu anda bakiyemiz 74.000 dolar. Güzel bir kar. Yeni bir ev satın almadan önce şöyle bakalım. Tesisatçı arayan 8 tane. Bu ne ya? Kalmaya elverişli. Geçen hafta sevgili tatlı eşim annesinin bizimle yaşamaya karar verdi. Evet. Ben de anneciğime yerin altında bir sığınakta kısa süreli kalabileceği yerde soğuk metal konstriksiyon okuyamadım. <laughs> Harika bir yer yaptırmayı düşünüyorum. Elbette güvenlik. De yani bu nedir abi ya? Ben böyle şeylere giremem, kusura bakma. Hakan selam. Yeni araba aldım ama garajımda çöpten arabayı koyacak yer yok. Garajımı temizlesen. Tamam, temizleriz abi. Ufak garaj temizleme görevi. Görevi demeyelim aslında, işi desek daha doğru olur. Temizleyelim bakalım ya Hakan'ın garajını. Evin nerede Hakan? <laughs> Oo, bayağı büyük. Yani bunu al şöyle dışarıya koy. Tamam. Hızlı bir şekilde toparlarız ya. Şunları bir dizelim şöyle. Güzel. Şu eski lastikleri de atalım. Şurada bir tane çöp kalmış. Nedir ya? Burada bir şey yok.
Öbür çöpü göremedim ama şunu da şuraya bence. Hatta şunları da şu köşelere koyarsak daha iyi olur. Ayak altında durmasın. Ha, evet. Çöplerimizi topladık. Temizliğimizi yapalım. Evet, bu fırça, yeni fırçamızda bayağı hızlı bir temizlik yapıyoruz. Aslında boya badana işi de yapılması lazımmış buralar ama neyse. Belki daha sonra parası olunca tekrar gelir. Duvarlar kötü durumda. Rutubet. Başka şurada temizledik mi? Şu <laughs> arabayı, şu leş. Bak arabanı da temizleyelim ha. Camımızı da temizleyelim. Güzel. Şöyle arabayı da yerine koyalım. Evet. Hayırlı olsun. Niye böyle yaptı bu? Tamam. Pardon abi. Bitmedi mi görev daha? Dur geri dönelim. Göremedim, başka yer mi vardı ya? Dur, atladığım bir nokta var galiba. Arabayı yıka filan mı diyordu, ben mi?
Ha, odası da varmış bunun. Pardon ya. Pardon, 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 pardon. Oo. Şunun üstüne koyabilirsek güzel olacak. Tamam. Camı temizleyelim. Bu odayı nasıl es geçtik ya? Ben de direkt dışarıya açılıyor diye bakıyorum ya. Temizliğimizi yapalım. Köşe bucak her taraf. Bu taraflar da çok kötü durumdaymış ha. Şurasını da tamamlayalım da. Okey. 8400 dolar. Güzel para. <clears throat> Yani evi alıp dekorasyon yapıp o kadar zaman harcayacağına yani gel temizlik yap, daha iyi para kazanıyoruz diyebilirim açıkçası. Yani bu ne demek oluyor? Daha büyük ev almamız lazım. Bence o zaman. Noel temizliği. Abi iç cephe değişikliği neymiş? Tünaydın, tünaydınlar. İki odalı evimde bazı değişikliğe ihtiyacım var. Kızım 3 yaşına girdi ve artık kendisine has bir odası olsun istiyorum. Lütfen yatak odasının bölüm ve yan odaları koridor açalım. Kapıların olduğundan emin olun. Ayrıca bebek karyosunu kaldırıp yeni bir yatak kurar mısınız? Yaparız. Yaparız. Karyolayı kaldırırız. Onun yerine bir yatak koyarız. Güzel olur. Ne bu? Tam. Aa, prizleri de ya prizin de çok kötüymüş ya. Tamam, yaparız. Yaparız usta.
Toprak, nötr, artı. Artık ikişer ikişer takıyorum vidaları ya. Bu kadar uzman oldum yani. Mükemmel. Şurada da bir prizimiz kötü durumda. Hızlı bir şekilde onu da halledelim en başta. Toprağımızı takalım. Nötrü taktık. Güzel. Tamam. Burası bitti. Ha. Tuvalette istediğim bir şey var mı? Yok. Ha evet. Şu kısımdan bahsediyorsunuz siz. Bu duvarı komple yıkılsın istiyorsunuz yani, değil mi? Tamam, yıkarız. Ya Allah. Standart direkt üstlere en başta. Hop, pardon, pardon. Pardon. Şu direkt duvarı şuradan yıkabiliriz. Tamam. Şunu da sat dedim galiba. Duvarımızı da buradan çekeceğiz galiba, değil mi? Ha, kapısı buradan girebilirler. Şuraya bir yatak atabilirim yanlamasına. Şunu aslında dur bir dakika, şunları bir kenardan alalım. <clears throat> Şöyle güzel bir yatak.
Artık oyun oynarken burayı kullanmak isterse kullanır. <clears throat> Duvar örmeye başlayalım. Güzel. Yetenek puanım da geldi. Valla sıva yapın demedi valla. Tamam. Madem bu şekilde kalmasını istiyorsunuz. Eyvallah. Sıkıntı yok. Benim işim bitti. %100 5000 dolarımı alayım. Teşekkür ederim beni tercih ettiğiniz için. Bir dahaki işlerinizde lütfen beni aramayı unutmayın. Banyo ve ev atölyesi. Merhaba, bizimle beraber yaşayan büyük annem geçen sene vefat etti. Başınız sağ olsun. Odası aylardır boştur. Biz de yeniden yapılandırmaya karar verdik. Kocam alet edevatını koyacak bir oda. Ben de fazladan bir banyo istiyorum. Çünkü evimiz hayli büyük olmasına rağmen içinde sadece bir banyo var. Tamam, kızımız artık küçük değil ve sabahları banyoyu meşgul etmeye başladı. Normaldir abi. <clears throat> Hal böyle olunca bizim için güne başlamak zor oluyor. Doğrudur. Lütfen büyük annemin odasındaki bütün eşyaları evden uzaklaştırın. Odayı ikiye ayıran bir duvar örün. Mevcut banyo büyük annemin odasının hemen üstünde. Yeni banyo inşa etmek zorlanmazsınız yani. Tamam. Yani banyonun zarif ve işlevsel olmasını istiyorum. Bütün duvarları parlak fayansla döşeyelim. Tamam. Uzun bir iş. Zor bir iş gibi gözüküyor. İlk defa iki katlı bir eve geliyorum bu arada. Zorlanmadan yapabileceğimi düşünüyorum. Sonuçta yılların verdiği bir tecrübe var. Bir ustalığımız var.
Tamam. Diyorsunuz ki buraya bir duvar ör diyorsun. Eşyaları da sat diyorsun. Satarız. Burada zaten gider varmış. Güzel. Tamam. Güzel. Önce olmazsa duvarı örmeden önce buraya tesisatları bir koyalım bence. Tamam. Burası lavabo olacak. Buraya bir çamaşır makinesi, küvet alanı, küvet gideri. Tamam. Burada vallahi küvet de istiyor galiba. Yani hem duşakabin hem küvet hepsini istiyor ya. Full artı full istiyor bunlar. Tamam. Hiç fark etmez her türlü. Okey. Duşakabinle başlayalım. Hemen. <clears throat> Vallahi şurada güzel bir şey var. Yok. <laughs> Bu biraz ağır kaçtı. Şöyle ilginç bir duşakabinmiş o da. Yani böyle sanki uzay mekiği gibi. <laughs> Tamam. Alt döşemeyi hallettik. Şimdi camlarını takalım. Fiskiyemizin vanalarını takalım. Camlar hızlı bir şekilde. Tamam.
Çoğu evde bu şey duşakabini çok seviyorlar ya. En çok giden duşakabinlerden bir tanesi. Yan çıtalar. Üst çıtayı geçiriyoruz ve üst çıtayı geçtikten sonra cam tutucumuzu da üst çıtalara montalıyoruz. Hızlı bir şekilde güzel. Kaliteli iş abi. Kaliteli iş yapıyoruz bak. Alt rafımızda geçirdim mi olay bitti. Hemen buraya WC'mizi de koyalım. Tamam. Şuraya standart bir lavabo istiyorlar. Lavabomuzun montajını da güzel bir şekilde yapıyoruz. Suyu bağladık. Alt giderini de takalım. Evet, güzel. Lavabo da tamam. Çamaşır makinesini de hemen halledelim. Bu çamaşır makinesi enteresan geldi bana. Böyle komple hani sökmek zorunda kalıyorsun çamaşır makinesini. Tamburunu falan koyuyorsun. Çok enteresan geldi bana. Bak, arka kapağı açtık. Bu bağlantı vidalarını, tambur bağlantı vidalarını söktürüyor. Hop, tamburu koyduk. Arkasını kapatıyoruz. Yani çamaşır makinesini bildiğiniz kurulumu yaptık yani. Güzel. Buraya da küvetimizi de istiyor. Küvet istiyor. Yani ilk defa bir de küvet montajı da yaptık mesela. Bu da ayrı bir profesyonellik. Bir jacuzzi tarzı değil ama bu ya. Normal. Bu alt Oo, bunun şeyi de güzelmiş. Musluk takımı da güzelmiş. Güzel. Burası bitti. Şimdi şurayı duvarımızı inşa edelim. Bu arada bizim şey puanımız vardı ya. Beceri puanımız vardı abi inşaatla alakalı. Neymiş bu? Çabuk sipariş. Bence pazarlık yapalım artık. Yani ev tarafına geçeceksek. Tek seferde 3 duvar örebilir. İyi bir şeymiş. Yani niye? Hani örmedi. <clears throat> İnşaat yeteneği geldi bir tane daha. Güzel. Şu eşyaları satmaya devam edelim. Bunların hiçbirisini istemiyorlar abi. Daha hızlı inşa. Viyana ve Prag resmini istiyorlarmış. Tamam, bakalım var mı öyle bir resim? Var. Tamam. Bir dakika, görevlere gel bir daha. Prag resmi.
Ay şunları almadık. Dur önce tuvalete gidip şu işleri halletmemiz lazım. Oğlum duvarı dördük. Komik oldu ya. Şöyle ortaya koyalım. Tamam, banyomuz bitti. Ne istiyorsun abi şimdi sen buraya? Şöyle bir çalışma masası olsun istiyorsun galiba. Çalışma masanın yanında bir tane sandalye olsun diyorsun. Beyaz aldık. Çalışma sandalye de beyaz olsun. Ve bir tane de kitaplık istiyorsun galiba. Ha, raf. Şuraya bir tane raf koyalım olmazsa. Güzel. Var mı istediğin başka bir şey? Yok canım abim. Teşekkür ederim. 10.000 dolar daha kazandım. Harika oldu. Mis. Vallahi 100.000 dolara yaklaştık. Bir evlere bakmak istiyorum. Şöyle bir garajda ev mi alsak ya? Ama 70-10 bin dolar yaklaşık bir harcadık. Bence bu 60. Şu da güzelmiş aslında. Çok kötü durumda. Güzelleştiririz ya. Yani 30 bin dolara bence güzel işçilik yapabiliriz diye düşünüyorum burada. Tamam, satın alacağım. Mükemmel.
Güzel. Şu kapının önünü bir temizleyelim. Böyle kapının önü çöp olunca ben çok rahatsız oluyorum. Abo. Rezil. Burası güzel bir yatak odası. Açık mutfak ve oturma odası. Tuvalet, banyo. Burası da ikinci küçük oda şeklinde. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu bölümün sonuna gelelim. Yeni evimizi aldık. Artık öbür bölümde de bu yeni evimizi düzenlemeye çalışacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Ve istediğiniz ev içerisinde istediğiniz belli bir dekorasyon şekli varsa yorumları da belirtin. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.